Otomobillerden bir ilk on bir çıkartacağız. Formasyonu dört iki üç bir yaptık. Kaleci olan bir otomobil. Biraz yaşlı olabilir, güçlü olacak, çevik olacak.
Beyler üç yüz iki Mercedes otobüs.
<laughs> Güzel.
Ceza sahası dışına doğru gelen son adamın önüne de çıkar. Macan olur, elektrikli Macan ya yenisi.
Q sekiz e-tron.
Yedek kadrosuna dizel bir şey koymayalım bence. Isınmaları çok uzun sürüyor.
<laughs> Sağ bek.
Ona atmosferik lazım usta. Yüksek devir çeviren şöyle. Civic Type R.
Aslında.
Kademeye girebilecek hızda bir şey lazım ama
i yirmi N. Amerikalılara düşün.
F yüz elli koyalım abi.
bir on numara bulamadık.
Hamle stoperi. <laughs> Çok iyi. Lexus.
Touareg olabilir mesela.
Abi Defender çok sakatlanır şimdi o.
Bir tane Subaru S T I koy. İkisini de üstü açık koyacağım. Niye biliyor musun? Top taşıyabilsinler diye.
Bir M X beş.
dokuz yüz on biri nerede kullanacağız? B M W M iki.
Mesela A kırk beş A M G olabilir.
Bir de Al-, bir de Alman ekolünden geliyor.
<laughs> üç yüz sekiz G T I mesela güzel olur. Sağ veya sol kanat için.
Toyota M R iki, Mazda M X beş otuzuncu yıl.
Zaten Ferrari bitiremez maçı da.
İki tane şeyimiz kaldı. Bir on numara.
Alfa Romeo dört C.
dört C. Vallahi aklımdan geçti ha.
dört C.
E, Ioniq beş N.
Bir dakika ya, on numaraya bu B Y D'nin zıplayan arabası nasıl olur?
Kafa golü atacak bir tane adam yok önde.
Çekici çağırın, böyle şeyiyle vursun.
Topu içeri atacak forvete ihtiyacımız var.
Evet.
Mesela X C doksan da olabilir o Volvo. Yok, Mustang koyma ya, gerek yok.
sekiz C T. Mustang'i koymadık. on numaramız hala boş.
G M Suburban, Cadillac Escalade.
Doblo mu? Audi G T e-tron mu?
E, dizeli var ya Doblo'nun.
Hı.
Torku daha yüksek.
Taycan mı? Kurye mi? O zaman arkadaşlar görev sizde. on numara bir otomobil koyacağız buraya. Orayı da hadi siz koyun. Alta doğru yorumlara yazın. on numara kim olur?